Burada otuz kişi de olsa ama bu otuz kişi aynı zamanda Edremit sınırları içerisinde olan yüz kırk sekiz bin insanın temsilcisidir. O noktada muhtara, muhtar arkadaşlarımıza yaklaşımımız bu yöndedir. Her zaman yani elimizden geldiği çerçeve içerisinde yardımcı olduk ve olmaya devam edeceğiz. Sonuçta burada bir kent var ve bu kenti de birlikte yönetmek gerekiyor. Bugün hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi tekrar tekrar selamlıyorum.
Ben de bütün arkadaşları, katılımcıları ve değerli muhtarlarımızı saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. on dokuz Ekim Muhtarlar Gününüz öncelikle kutlu olsun. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki muhtarlar bizim için, halkımız için, tüm Edremit için en değerli mahalle ayaklarından biridir. Bütün yük ne kadar bizde olursa mahallenin de bütün yükleri sizlerdedir. Emeğiniz çok fazladır. Emeğinizin, emeğinizin karşılığını hiçbir zaman veremeyiz. Ama halkımız da biliyor ki çok fazla canı gönülden e, mutlu bir şekilde hem halkımıza karşı hem de mahallemize karşı çok güzel çalışmalar yürütüyorsunuz.
Biz muhtarların sizden beklentisi yani yarım elma gönül alma. Sizden çok büyük beklentilerimiz yok. Ee, Türkiye'nin her tarafında e, Muhtarlar Günü kutlanıyor. Bu anlamda size çok teşekkür ediyoruz.